Hava çok sıcak, yani gölgede yatıyoruz. Yani otuz dereceyi belki bulmuştur. Baygınlık geçirme falan çok rahat olabilir. Yağda, yağın altında durmak çok zor.
Çok sıcak abi. Güreşlerde çok yanıyoruz, otuz derecenin üstünde. Çok sıcak, çok yanıyoruz. Kıyafet olmasa her yerimiz pişecek yani. Yağla birlikte nefesi kesiyor.
Nefesi de kesiyor.
Ondan sonra kondisyon çok gerekiyor. Terliyorsunuz, gözünüze kaçıyor böyle yağla birlikte.
Yağlı güreş için
Telefon düşer. Ben gireyim.
Havuz yaptık. Havuza serinliyoruz. Güreşten sonra, cumadan sonra olduğu için kısmetleri çıkardık. Havuza giriyoruz.